Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere OSM'de yenilmezlik taktiklerini göstereceğim. Öncelikle puan durumuna bir girelim. Bakalım bir puan durumuna. Puan durumunda görmüş olduğunuz üzere Sunderland'in hedefi 16 olmasına rağmen 9'a 9 yaparak averajda ikinci sıradayım. Bu büyük büyük bir başarı Sunderland için. Bir taktikler kısmına bir girelim. Bakalım neler yapmışız. Arkadaşlar, paslı oyun seçeneğini seçerseniz takımınız için daha iyi olur. Çünkü uzun top, kaleyi görünce vur veya kontra atağı denerseniz bunlar pek işe yaramayabilir. Her zaman tutmaz ancak büyük takımları tutar. Böyle küçük takımları tutmayabilir. Forvet sadece hücum. Orta saha forveti destekle. Defans da geride kalırsa daha iyi bir oyun planı olarak gözüküyor. Markajda alan markajı, offside'da da offside tuzağına hayır olarak yaparsanız bu taktik tutar. Çünkü diğer yaptığım takımlarda da bu taktiklerin aynısını deniyorum ve tutmuş durumda. Hedefleri kat kat geçmiş durumdayım. Dizilişe gelecek olursak takımınız için en uygun dizilişi seçin. Görmüş olduğunuz üzere bende 4 tane forvet var. O yüzden 4-4-2 seçeneğini seçtim. Bir tane defansif orta saha, bir tane ofansif orta saha seçeneğini seçtim. Yani dediğim gibi arkadaşlar, taktikleri aynen seçin. Dizilişi de takımınıza göre seçtiğiniz zaman her türlü başarıyı sağlayacağınızı düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler.